Türkçe'de iki zamana karşılık gelen di'li geçmiş zaman ve mişli geçmiş zamanın hikayesi. Yardımcı fiilin had olduğu, fiilin de geçmiş zamanlı halde olduğu bir zaman. We had worked together here before the meeting. Şimdi bak, klasik sorumu soruyorum. Diyorum ki cevap ben vereceğim. Yormayacağım sizi. Şunun yardımcı fiil olduğunu bana ispatlar mısınız dediğim an hocam ondan hemen sonra hareket bildiren ve E D T kısaltmış geçmiş zamanlı bir fiil. Peki o zaman soruyu şöyle sorayım. Bu cümlede geçmiş zamanlı bir fiil varken neden edilgen diyemiyoruz? Çünkü cevap geliyor. Work'ten önce gelen fiil işte o sekiz tane fiilden biri değil. O zaman karşımızda etken bir fiil cümlesi var bir zamana göre. O da ya yaptı ya da yapmıştı diye Türkçe'ye çevireceğimize göre toplantıdan önce burada birlikte çalıştık diye de çevirebilirsin. Çalışmıştık diye de çevirebilirsin. Bir sonraki cümleye bakıyoruz. We had worked in the garden and then we joined the meeting together. Bak görüyor musun? Had worked. Sonra joined. Evet, yani bir tarafta past perfect tense, bir tarafta simple past tense. Yani bahçede çalıştık ve daha sonra birlikte toplantıya katıldık diye çevirimizi yapıyoruz. Karşımızda etken bir cümle var zamanlara göre. Bir sonraki cümleye bakıyoruz. Go fiilimiz karşımıza gone diye çıktı. E çünkü yardımcı fiili varsa go fiilinin geçmiş zaman halinin en son hali kullanılır. We had gone to London many times before Mister Turner's death. Ne diyor? Bay Turner'ın ölümünden önce birçok kez Londra'ya gittik de diyebiliriz. Gitmiştik de diyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi gelelim bu zamanın edilgen hali. Evet, işte karşınızda bu zamana ait edilgen cümleler. Önce analiz edelim. Şimdi bak, her zamanki işimi yapacağım. Ne o Tahir Hocam? Fiil avcısıyım ya. Bak, had. Tanıyor muyum? Tabii tanıyorum. Have fiilinin düzensiz geçmiş zamanlı hali. Sor. Bu cümlede fiil mi? Hayır. Kendinden sonra been diye bir fiil gelmiş. Olmak anlamına gelen bir fiil. Tamam. Burada dur şimdi. Bakma ondan sonraya. Eğer bu cümle şöyle olsaydı, the house had been olsaydı, aynen şöyle çevirecektim. Başarılıydı, başarılı oldu, başarılı olmuştu diye bu üç tercihten ya da hepsini de beraber kullanabilirdin. Acaba öyle mi diyorsun? Hayır. Çünkü niye? Görüyorsun, bakıyorsun ki oho, geçmiş zamanda bir fiil gelmiş. Cleaned.
Şimdi soralım. Neyi soralım? Ey kardeş, sen etken misin, edilgen misin? Bak diyor benden önceye, bir bakıyorum ki been gelmiş. O sekiz tane fiilden bir tanesi gelmiş. Peki been kardeş diyorum. Sen zaman bildirir misin? Hayır diyor. O zaman nereden anlayacağız? Benden önce gelene bak diyor. Bir de bakıyorum ki ondan önce gelen had bir yardımcı fiil hangi zamanın? İşte past perfect tense dediğimiz Türkçe'ye dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman diye çevireceğimiz. Yaptı, yapmıştı. Yani yapıldı, yapılmıştı diye bir çeviri yapacaksın. Evet sevgili Serkan Bey, işte senin dediğin geldi. Hadi mıştı, yapılmıştı diye çevir bakalım. The house had been cleaned before the breakfast.
Ev kahvaltıdan önce temizlenmişti.
Ev kahvaltıdan önce temizlendi diye de çevirebiliyorsun. Temizlenmişti diye de çeviriyorsun. Olay bu. Evet, bir sonraki cümleye bakıyoruz güzel insanlar. Had var. Acaba fiil mi diyoruz? Hayır. Bir de bakıyoruz been gelmiş. Acaba fiil mi diyoruz? Hayır. Invited. Ve diyoruz ki etken misin, edilgen misin? O da bana diyor ki benden önce gelen fiile bak. Baktım. Tamam. O sekiz tane fiilden biri bu. O zaman edilgenim. E zaman o da had söylüyor. Yaptı, yapıldı. Yapmıştı, yapılmıştı. Ayhan Bey okuyorum. We had been invited to such meetings before the accident. Accident kaza demek sevgili hocam.
Biz kazadan önce böylesine toplantılara davet edildik ya da böylesine
Edilmişti. Çok güzel. Harika, harika, harika. Evet. Şimdi gelelim bir sonraki bir sonraki cümleye. Such letters had been sent. Sent. Göndermek fiilinin geçmiş zamanlı hali. Such letters had been sent to London every week before Tim's birth. Şimdi Eren, bak gördün yine aynı durum var. Uzatmıyorum. Hadi bana çevir güzelim.
Böylesine mektuplar Tim'in doğumundan önce her hafta Londra'ya gönderilmiş gönderilmişti.
Diyebilirsin ya da gönderildi de diyebilirsin.
Evet.
Evet, doğrudur. Teşekkür ettim. Şimdi gelelim bütün bu açıklamalardan sonra bir sonraki çalışmamıza. Bakalım bu ne diyor. Şimdi hep beraber bakalım. İsim cümlesi. Güzel insanlar, bakıyorum şimdi. Dikkat. Had. Yardımcı fiil mi? Fiil mi? Kendinden sonra been gelmiş. Been fiil mi? Evet fiil. Kendinden başka bir fiil gelmemiş. O zaman burada yardımcı fiilin had olduğu, fiilin de been olduğu bir isim cümlesi var. Bak Türkçe'ye formülize ediyorum. Başarılıydı diye de çevirebilirsin. Başarılı oldu diye de çevirebilirsin. Başarılı olmuştu diye de çevirebilirsin. Şimdi sevgili Halil Bey kardeşim, Kevin had been very ill before the meeting. Bakalım nasıl çevireceksin? Bekliyorum.
Kevin toplantıdan önce çok hasta olmuştu.
Evet, çok hastaydı diyebilirsin. Çok hasta oldu diyebilirsin. Çok hasta olmuştu diyebilirsin. Üçü de Türkçe'de uygundur. Bir sonraki cümleye baktığımda ne görüyorum sevgili dostlar? Gördüğüm şu. Bakıyorum. Had diye bir fiilimiz var. Acaba yardımcı fiil mi? Fiil mi? Hayır. Kendinden sonra başka bir fiil gelmediğine göre o zaman geçmiş zaman. İşte sahipti, vardı gibi bir çeviri yapacağız. Evet, Kevin had serious problems last year diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Ayhan Hocam, nasıl çevirirsin şimdi bunu bize Türkçe'ye?
Kevin'in geçen yıl ciddi sorunları vardı.
Aynen öyle. Kevin'in geçen yıl ciddi sorunları vardı. Şimdi burada durdum. Evet, etken fiil cümlesi güzel insanlar ama ben yine açıklama yapacağım. Şimdi bakıyorum. Neye bakıyorum? Had diye bizim fiil olarak tanıdığımız yapı gelmiş. Güzel. Başka? O zaman peşine been diye bir fiil gelmiş. O zaman had yardımcı fiile düşmüş. Bir an diyorum ki acaba durum ne? Bir de ne göreyim? Work diye bir fiil gelmiş. O da ing takısını almış. Şimdi kendine sor. De ki şu gördüğüm had been artı fiilin ing almış hali bana Türkçe'de ne söyler? Şimdiki zaman hikayesi yapıyordu, ediyordu diye bir çeviri yapman gerekiyor. Evet, okuyorum. Kevin had been working in the garden before the breakfast. Serkan Bey kardeşim, nasıl çeviririz güzel insan bunu?
Kevin kahvaltıdan önce bahçede çalışıyordu.
İşte bu. Kevin kahvaltıdan önce bahçede çalışıyordu diye çevirini yapıyorsun. Bak güzel insanlar ya. Üç tane cümle çalıştım. Yani görüyor musun? Üç cümlede farklı farklı durumlar, zamanlar anlatmasına rağmen ne kadar ortak yapı var. Evet, İngilizceyi işte çetrefilli yapan durum bu. Geldik şimdi tekrar etken fiil cümlesi çalışıyoruz. Yardımcı fiilin had olduğu çok güzel. Fiilin de geçmiş zamanlı halde geldiği bir cümle. Şimdi burada durdum. Niye? Şimdi fiil geçmiş zamanlı halde etken mi edilgen mi? Edilgen olma ihtimali yok. Çünkü kendinden önce gelen yardımcı fiil hiç öyle o am is are'dan diye başlayan o fiillerden birine karşılık gelmiyor. Güzel. O zaman etken bir fiil cümlesi var. Peki zaman? Had artı fiilin geçmiş zamanlı hali Türkçe'ye ya yaptı ya da yapmıştı diye çevrilir. Kevin had visited Mister and Missus Turner before the meeting. Ne diyorsun buna sevgili Halil Bey kardeşim?
Kevin toplantıdan önce Bay ve Bayan Turner'ı ziyaret etmişti, etti.
De diyebilirsin. Evet, çok güzel. İkincisi neydi? Etti diye de diyebilirsin. Harika, harika, harika. Ve artık son nokta, edilgen fiil cümlesi var karşımızda. İşte onu özenle analiz edeceğim güzel insanlar. Şimdi bakıyorum. Had, sonra been, sonra fiilinde geçmiş zamanlı hali. Etken mi, edilgen mi diye baktığımda fiile sordum. Benden önceye bak diyor. Baktım been gelmiş. O zaman edilgen. Peki been ne diyorum ki sen zaman göstermediğine göre o zaman benden önce gelen yardımcı fiile bak diyor. Baktım. O da belli oldu. Yaptı, yapıldı, yapmıştı, yapılmıştı gibi bir çeviri yapmamız gerekiyor. Evet, Ayhan Hocam, okuyorum cümleyi. Mister and Missus Turner had been visited before the meeting. Buyurun güzel insan.
Bay ve Bayan Turner toplantıdan önce ziyaret edildi.